Değerli Cumhurbaşkanlığı Hukuk Politikaları Başkan Vekilimiz, anayasanın amacı insanı devlet karşısında korumak, devlet iktidarı karşısında temel hak ve özgürlükleri tam anlamıyla korumak, onu tesis etmek. Bu anlamda tabii anayasa esas teşkilat kanunu, Teşkilatı Esasi, bin sekiz yüz yetmiş altıdaki adı da Teşkilatı Esasi, Kanuni Esasiydi. yirmi bir ve yirmi dört anayasalarımızda Teşkilatı Esasi olarak literatürde yerini aldı. Tabii insan onurunu korumak için de adaletin tecelli etmesi lazım. Adaletin tam anlamıyla tecelli etmesi için de hukuk devleti ön şart. Hukuk devletinin de ön şartı tarafsız ve bağımsız yargı. Tabii tarafsız ve bağımsız yargının insan onurunu koruyabilmesi, insanı iktidar karşısında koruyabilmesi, temel hak ve özgürlükleri en geniş anlamıyla tesis edebilmesi de önündeki uygulayacağı metne bağlı. O metinde en başta anayasa. Dolayısıyla anayasanın insan onurunu koruyan, temel hak ve özgürlükleri öne alan yapısı çok önemli. O nedenle biz tarafsız ve bağımsız yargının uygulayacağı, devletin bağlı olacağı anayasanın öncelikle insan onurunu korumasını esas almasını istiyoruz. Bunu herkes bu konuda mutabık ve inşallah bu anlamda Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde yapılacak çalışmalarda elbette ki hedefimiz insan onurunu korumak, milletimizi temel hak ve özgürlükleri en geniş anlamıyla tesis edildiği bir anayasayı yapma noktasındaki mücadele. Biz de parlamento dışından yürütme olarak, hukuk politikaları olarak ve sivil toplum kuruluşları olarak ülkemizin, milletimizin tüm toplum kesimlerinin görüşleri alınarak bu çalışmaların inşallah nihayete ereceğini bekliyoruz, umut ediyoruz. Siyasi tarihimiz ne yazık ki her on yılda bir vesayet odaklarının, darbecilerin, darbe heveslilerinin toplumumuzda açtığı derin yaralarla doludur. Bu dönemlerde yaşanan adaletten uzak yargılama süreçleri, hak ve özgürlüklerin rafa kaldırılması, haksız gözaltı ve tutuklamalar, işkence ve idamlar adeta zihnimize kazınmış birer acı hatıralardır. Ve ülkemizde anayasalarımız maalesef çoğunlukla bu darbe ve darbe girişimlerinden doğmuş ve darbecilerin zihnindeki vesayetin muhafazası için hazırlanmıştır. Örneğin yirmi yedi Mayıs darbecilerin hazırladığı bin dokuz yüz altmış bir Anayasası'nın temel vazifesi darbeyi meşrulaştırmak ve milli iradeyi vesayet altına almaktı.
Yine on iki Mart bin dokuz yüz yetmiş birde sivil siyasetin aldığı darbe dönemin anayasasına da yansıdı. Yapılan değişikliklerle siyasette vesayet adeta kurumsallaştı. Türkiye'nin on yıllar süren kayıp yıllarında gençlerimizin bir sağdan bir soldan dar ağacına götürüldüğü, hukuk cinayetlerinin normal bir hal aldığı dönemin sonunda bin dokuz yüz seksen iki Anayasası ortaya çıktı. bin dokuz yüz seksen iki Anayasası'nın kodlarında millete güvensizlik, siyaset kurumunu itibarsızlaştırma ve vesayeti kökleştirip meşrulaştırma vardır. Görüldüğü üzere altmış bir ve seksen iki anayasaları tarihimize kara leke olarak geçen zulmün, baskının, acıların gölgesinde vesayetçi anlayışı muhafaza için kurgulanmıştır. Bu nedenle on yıllar boyunca toplumsal barış tesis edilememiş, vesayet odaklarının toplumumuzda açtığı derin yaralar kapanmamıştır. Oysaki anayasalar devletlerin en temel hukuk belgesi, refah, özgürlük ve istikrarın teminatı olmalıdır. Bu amaçla halen yürürlükte olan bin dokuz yüz seksen iki Anayasası'nın yerine sivil ve demokratik bir anayasanın hazırlanması son derece elzemdir. Kıymetli katılımcılar, Gazi Meclisimiz bu anayasayı defalarca değiştirdi. En önemli reformlar ve en demokratik değişimler son yirmi bir yılda Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde milletvekillerimizin kabulü ve aziz milletimizin onayıyla gerçekleşti. Bugüne kadar yüz yetmiş yedi maddeden oluşan anayasamızda on dokuz kez değişiklik yapıldı ve on dokuz kez yapılan bu değişiklikte yüz seksen dört yere dokunuldu. Yani madde sayısından daha fazla bir değişiklik söz konusu oldu. Anayasanın bir yerinde ard arda yedi maddenin değiştiğini görüyoruz. Yani yedi maddenin ard arda mülga olduğunu. Bu da gösteriyor ki hem metin bakımından yeknesaklığın bozulduğunu görüyoruz. Hem de birilerine göre yamalı bohçaya dönüştü. Birilerine göre delik deşik bir anayasa şeklindeki hak etmediğimiz, Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin hak etmediği bir takım eleştirilere de hep maruz kalıyoruz. Üstelik darbe ürünü olan bu anayasada yapılan değişikliklere rağmen milli irade üzerindeki vesayet kalıntıları bir türlü tamamıyla silinemedi. Vesayetçi ruh azaltılmaya çalışıldı ama tamamen silindiğini söylemek mümkün değil. Çünkü bu ruhun maddelere kadar işlediğini zaten herkes, anayasa hukukçularımız, bugün siyasetçilerimiz de bunu ifade ediyorlar.
bin dokuz yüz seksen iki anayasamız, bin dokuz yüz seksen darbesinin ardından yapılan seksen iki model bir arabaya benzetiyoruz ve bu süre içerisinde ihtiyaçlarımıza göre bu eski arabada çok sayıda parça değişiklikleri yaptık. Ama o parçalarla artık o araç bu yüzyılda, yeni modern çağda o araçla gitmenin artık doğru olmadığını hepimiz hep birlikte söylüyoruz. Ve dolayısıyla bu anayasamız adeta o eski araca takılan yeni, eski arabaya takılan yeni araçlar nedeniyle adeta bir protez anayasaya da dönüşmüş durumda. Son yirmi bir yılda gerçekleştirdiğimiz ve anayasamızdaki vesayetçi ruhu azaltan düzenlemelere rağmen yeni bir anayasa istiyoruz. Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin demokratik, sivil bir anayasaya kavuşması için hep beraber gayret göstereceğimizi ifade ediyor. Bu duygu ve düşüncelerle hepinizi sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Sağ olun, var olun.